Merhabalar, Esin Kurtuluş, EK Danışmanlık kurucusuyum. 9 Eylül Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 2003 mezunuyum. Bitirme projemi sistem analizi üzerine yaparak aslında caniasERP ile tanıştım. Geçen sene 15. yılımızı kutladığımız iş ortaklığında 20 başarılı ERP projesinde yer aldım. Aslında ERP'mizin bize sunduğu buradaki çeşitlilikle birçok sektörde çalıştım. Bunlardan örnekler vermek gerekirse porselen, kamyon üstü yapı, metal işleri, vana gibi genellikle imalat sektöründe ve metal işleriyle ilgili projelerde tecrübemiz var. Öncelikle IAS benim için bir aile. Çünkü ilk çalışma hayatıma IAS ile başladım. Ve ERP'nin bize sunduğu konfor alanında IAS bize bir aslında güven veriyor. Güçlü bir ERP'miz olduğunu düşünüyorum. Güçlü bir yazılımımız olduğunu düşünüyorum. Özellikle beraber çalıştığımız kanal yönetiminin desteğiyle kendimi huzurlu, güvenli bir ortamda çalışıyor hissediyorum. Her ölçekte farklı sektörlerden firmalarla çalışma imkanı sunan bir ERP. Bence en büyük avantajı bu. Güçlü bir teknik altyapısı olduğu için de ikinci part bir yazılıma ihtiyaç duymadan firmaların tüm ihtiyaçlarını kapsayan bir modüler yapımız var. Bunun büyük bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Satış yaparken ihtiyacımız olan desteği alabildiğimiz bir ortamda çalışıyoruz. Esnek, açık kod sistemiyle çalışan bir ERP'miz var. Modüler, parametrik bir yapıya sahibiz. O yüzden yani aslında firmalara özel gömlek dikebiliyoruz. Biz hazır bir gömleği giyin demiyoruz. Onlara özel bir gömlek dikip daha firmanın ihtiyaçlarına uygun bir çözüm sunabiliyoruz. Bence en büyük avantajı bu. Tabii burada kıdemli bir danışmanlık desteğiyle iş süreçleriyle de ilgili danışmanlık hizmeti vererek güzel, başarılı ERP projeleri hayata geçirebiliyoruz. Meslek hayatımın ilk gününden beri müşteri memnuniyeti ön planda, süreç odaklı, minimum özel geliştirme yaparak daha fazla ERP kural ve kaideleriyle proje yönetimi konjonktürleri çerçevesinde başarılı projeler gerçekleştirmeye çalıştık. Etik ve ahlaki kuralları hiçbir zaman bir yana bırakmadık ve İAS'nin ilk günden itibaren bize vermiş olduğu temel kurallar ve kültür çerçevesinde çalışma hayatıma devam ediyorum. Bunu yaparken de bizim üzerimize düşen görev de başarılı, bize referans olacak müşteri sayımızı arttırmak olmalıdır diye düşünüyorum.
IAS'de iş ortağı olmayı tavsiye ederim. Biz konfor alanımızda çalışıyoruz. Güvenli, stabil bir ortamdayız. Geniş bir müşteri portföyümüz var. Sektörel ya da ölçek bağımlılığımız yok. Firmanın tüm ihtiyaçlarına cevap veren, firma büyüdükçe onunla yürüyen bir ERP yazılımına sahibiz. Biz mutluyuz. Yeni iş ortağı firmalarımızı da aramıza bekliyoruz.